Biraz daha arkadaşlar arkaya doğru. Ha,
Evet, görüntü nereden alacak? Buradan mı alacaksın?
Geriye doğru çekin.
Bu tarafa doğru. Bu tarafa gelin, bu tarafa. Evet.
Tamam.
Tamam.
Nasıl
Geriye.
Şeyden tutun ağzından. Alttan.
Yavaş yavaş bak, yavaş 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 böyle
Yavaş yavaş. Yayarak
Daha
dolaşın ha.
geriye doğru.
Güzel. Biraz daha fazla uzak tutun.
Heh, geriye doğru. Evet, evet, evet.
Ağzını bu tarafa, ağzını bu tarafa döndürün. Heh. Güzel. Bolca, bolca.
Burada.
Daha da fazla olur.
İnşallah.
Artık onu önemli.
Hay hay, merhabalar tekrar. Tabii çok şükür yani beklenen kar İstanbul'a geldi ama diğer taraftan da biliyorsunuz bu ağır geçen kış şartlarında av ve yaban hayvanlarının da doğal ortamlarında maalesef besleme yönünden sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bizler de İstanbul'da 1. Bölge Müdürlüğü olarak 6 ile bize bağlı 6 ilde faaliyetlerimizi özellikle bu ağır geçen kış şartları içerisinde yaban hayvanlarının beslenmelerini desteklemek amacıyla bu şekilde bir program başlattık. Bugün de İstanbul'un av ve yaban hayvanlarının en yoğun olduğu noktalardan bir tanesi olan Belgrad Ormanı'nda bu faaliyeti gerçekleştirmek üzereyiz sizlerle beraber birlikte. Amacımız burada, hedefimiz özellikle aç kalan yaban hayvanlarının beslenme ihtiyaçlarını sağlayarak onların doğal ortamlarında kalmalarını sağlamak ve insanımızı, vatandaşlarımızı yerleşim yerlerine inerek rahatsız etmelerini engellemek. Sayın Bakanımızın da bu konuyla ilgili özellikle yaban hayvanının, yaban hayatının desteklenmesi anlamında sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla bu yılki programın iki katına, yem programını iki katına çıkarttık. Bu kapsamda da bugün burada İstanbul'da Belgrad Ormanı'nda ama sadece bu noktada değil, Polonezköy'de, Şile'de, Çatalca'da, aynı zamanda Aydos'ta ve bizim özellikle İstanbul'da yaban hayatı geliştirme sahası olarak bildiğimiz iki noktada da yine aynı şekilde yemleme çalışmalarımız devam ediyor. Yemleme programı içerisinde sadece arpa ve buğday yemi değil, bunun yanında diğer yırtıcılar için yine pazar artığı gibi yeşillikler ve saman programı da gerçekleştirmek, dağıtımını da gerçekleştirmek üzereyiz. Yaklaşık olarak bugün İstanbul ilinde sadece İstanbul'da 1000 kilogram toplamda bir yem ihtiyacını özellikle yaban hayatını desteklenmek üzere bırakmış durumdayız şu anda itibariyle. Kesinlikle, yani amacımız zaten şu, özellikle yaban hayvanlarının hem bu alanlarda doğal ortamlarında beslenmesini sağlamak hem de üremelerini sağlamak. İşte biz bunu gerçekleştirerek İstanbul'da hem üremeleri noktasında da popülasyonlarının artırılması noktasında da bu faaliyetlerimizi gerçekleştirmekteyiz.
Sadece bu kapsamda yürüttüğümüz çalışmalar av ve yaban hayvanlarıyla da sınırlı değil. Özellikle bu kapsamda sahipsiz kedi ve köpeklerin de yine aynı şekilde mama ihtiyaçlarını da karşılamak için yine aynı şekilde arkadaşlarımız, ekiplerimiz çalışmalarına devam ediyor. Bu çalışmalarımız sadece bugün itibariyle değil, ağır geçen kış şartları içerisinde Ocak, Şubat, Mart ayı içerisinde gece ve gündüz yine faaliyetlerimiz devam edecek. Yani bu kapsamda amacımız dediğim gibi yaban hayatını desteklemek ve yaban hayatının bu kapsamda yine aynı şekilde üremelerini sağlamak.
Tamamdır. Dur dur, bir tek atamaz yani. Dur dur dur. Bak yavaş. Kaldır sen kaldır. Böyle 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 dur.
Aslında bir tarafa doğru olsanız.
Çekiyorum ben.